Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yıldız motifi yapmak istiyorum. Motifimiz birçok yerde kullanılabilir. İlk aklıma gelen şeyler çanta, battaniye gibi ürünlerde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım. Kullandığım ipin hiçbir önemi yok. Sizin kullandığınız, yani yapacağınız projenize uygun herhangi bir ip olabilir. Ve bu ipe uygun herhangi bir tığ hiç fark etmez. Ben 2,5 milimetrelik bir tane tığ kullanacağım. Hemen başlayalım. Birazcık böyle ayrıntıları olan bir motif. Biraz dikkat etmemiz gerekiyor. İlk önce sihirli halka yapacağım. Sihirli halkayı göstermek istiyorum yeni başlayan arkadaşlar için. Bu şekilde iki kere parmağıma ipi doluyorum ve kendime doğru tutuyorum ipi. Bu şekilde bir tane ilmek alıyorum arkadaşlar. Ve 3 zincirle bunu sabitliyorum. 1, 2, 3. Parmağımdan çıkarabilirim. Şimdi bu ikili halkanın etrafına bu ipi de dahil ediyorum. 14 tane trabzan yapıyorum. Bir kere doluyorum ipimi ve bu oluşan 3 ilmeği iki seferde alıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Bir kere doladım. İkisini bir, ikisini bir. Bunu 14 tane trabzan yapıyorum bu şekilde. 3 tane de zincirimiz var. Onu da trabzan olarak sayıyoruz. Toplam 15 tane olması gerekiyor. Halkanın etrafına çok sıkmadan, yumuşacık olsun istiyoruz çünkü örgülerimizin. 14 tane trabzan yapıyorum ikili şekilde. Şimdi bu ipi biraz şöyle küçültmek istiyorum. Dikkatlice arkadaşlar, ikisinde iki halka var çünkü sağlam olması için iki yaptım. Küçültüyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 tane daha yapmam gerekiyor. 3 zincirle birlikte 15 olacak. Yapacağımız trabzan 14 tane. 3, 4, 5. Şimdi 15'e tamamlandı. Bu ipi biraz çekiyorum arkadaşlar. Ortası kapansın mümkün olduğunca. Sonra 3 zincirin en üsttekinin tepe noktasından bir tane ilmek alarak Bu şekilde geçiriyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. İpi de çekiyorum mümkün olduğunca. Ve bunu sabitledim arkadaşlar. Burası tamam. Yıldızın kollarına başlıyorum arkadaşlar. 5 tane zincir yapıyorum. Zincirlerim çok sıkı olmasın, dikkat edelim. Orta olsun. 5 zincirimden bir tanesini atlıyorum. İkinciye geliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi doladım. Üçüncüye geliyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Ama üçünü birlikte alarak, yani tekli trabzan. Dördüncüye geliyorum. İpimi doladım, tığımı. İki seferde alarak bir trabzan yapıyorum. İki ilmeği bir aldım. İki ilmeği bir aldım. Doladım. Beşinciye geldim. Beşinciye de doladım, batırdım. 3 seferde alarak bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Birinciyi tek aldım. İkinciyi iki ilmek olarak aldım. Üçüncüyü de iki seferde. Sonrasında bu trabzanlarıma bakıyorum. 1, 2 atladım. Üçüncünün tepe noktasından bir tane şöyle sık iğne yapıyorum. Hemen tekrar gösteriyorum. Diğer kolu yaparken 1, 2, 3, 4, 5. İkinci zincirimin üzerine bir tane sık iğne yaptım. Üçüncü zincirimin üzerine bir tane tekli trabzan yaptım. Yani tek seferde bütün ilmekleri alarak. Dördüncünün üzerine ikili trabzan yaptım. Yani bütün ilmekleri iki seferde alarak. Beşincinin üzerine de 3 seferde alarak trabzan yaptım. Birinciyi tek aldım. İkinciyi ve üçüncü şeklinde. Bu alt sıradaki trabzanlardan 1, 2 atlıyorum. Üçüncünün tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. 2 oldu yıldızımızın kolları. Üçüncü için yine 5 tane zincir. İkincinin üzerine bir tane sık iğne. Üçüncünün üzerine bir tekli trabzan. Dördüncünün üzerine ikili trabzan. Beşincinin üzerine üçlü trabzan. 3 seferde alarak. 1, 2, 3 atladım. Buradan bir sık iğne oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5. İkincinin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Üçüncünün üzerine tekli trabzan, ipimi dolayarak. Dördüncünün üzerine ikili trabzan, yani iki seferde alarak, beşincinin üzerine 3 seferde alarak trabzan yapıyorum.
Sonra 1, 2 atladım. Üçüncüye bir tane sık iğne yaptım. Son koldayım. 5 zincir. 3, 4, 5. İkincinin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Üçüncünün üzerine bir trabzan yapıyorum. Tek seferde aldım. Dördüncünün üzerine bir tane ikili trabzan, beşincinin üzerine bir tekli trabzan yaptım. Ve yıldız kısmım tamamlandı. 1, 2, 3. Üçüncünün üzerine bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Hatta sık iğne değil arkadaşlar, şöyle yapalım. İlmeği içinden geçirelim. Daha düzgün durur. Bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bu fazla ipleri arka tarafa şöyle çekiyoruz ve orada kesiyoruz arkadaşlar. Yıldızın tepe noktasına ipimi sabitledim. Şimdi burada kenarda boşluklar var bakın. Birinciye bir tane sık iğne yapıyorum. İkinciye bir tekli trabzan yapıyorum. Tek kat alarak bu şekilde. Tekli trabzan doluyorum ipi ve 3 seferde alıyorum. Şimdi üçüncü boşluğuma ipimi doladım. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2, 2 seferde aldım. Şimdi burası biraz dikkat istiyor arkadaşlar. Dördüncü noktaya ipimi iki kere doladım. İlmeği alıyorum. Bir saniye, tel kaçtı şurada. İki kere doladım. Aldım. İki ilmeği birlikte alıyorum. Bir daha alıyorum. İki sefer. Tığımda iki tane ilmek kaldı. Bitirmiyorum bunu. Devam ediyorum. İki kere daha doladım. Şu ortada bir tane hani birleştirme noktası vardı sık iğne. Onun tepe noktasından bir tane ilmek alıyorum. Şu an tığımda 5 tane ilmek var. İkisini birlikte aldım. İkisini birlikte aldım. Tığımda şu anda 3 tane ilmek kaldı. Bırakmıyorum, bunlar bekleyecek. İki kere daha doladım. Diğer yıldız kolunun ilk ilmeğinin tepe noktasından bir ilmek alıyorum. Bu şekilde. Bir saniye, iki kere doladım. İki ilmeği birlikte aldım. İki ilmeği birlikte aldım. Tığımda şu anda 4 tane ilmek var. Dördünü de birlikte alıyorum.
Benim ipim biraz takılıyor telleri, o yüzden. Evet. Şimdi ipimi tekrar tığımı doladım. Sıradaki noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım, tığımı. Bir dahakine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bazen ismini yanlış söyleyebilirim arkadaşlar. Bir anlık. Siz nasıl yaptığıma dikkat edin. Doğru olan odur. İpimi şimdi dolamıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum bu gördüğüm noktaya. Ve tepe noktaya da bir tane sık iğne yapacağım. Evet, birinci boşluk kapandı. Şimdi bu tarafa dönüyorum. Aynı işlemleri burada da yapıyorum. Bir daha göstermek istiyorum. Şimdi birinci noktaya bir tane sık iğne. İkinci noktaya bir tane tekli trabzan. Yani dolayarak batırıyorum tığımı ve hepsini birlikte alıyorum, tekli trabzan. Üçüncüye ikili trabzan doladım. İlmeğimi aldım, iki seferde alıyorum. Dördüncüye tığımı iki kere doluyorum. Çünkü 3 ilmeği birlikte alacağım burada. Aldım. İkili ilmeği bir aldım. İkisini bir aldım. Tığımda 2 ilmek bekleyecek. İki kere daha doladım. Ortaya aldım. Buradan. Şu an tığımda 2, 4, 5 ilmek var. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. Tığımda 3 ilmek kaldı. İki kere daha doladım. Buraya geldim. Buradan ilmek aldım. Şu an tığımda 6 tane ilmek var arkadaşlar. İkisini bir aldım. İkisini de bir aldım. Tığımda son olarak 4 ilmek kaldı. 4 ilmeği birlikte alıyorum. Doladım. Sıradaki boşluktan bir tane <clears throat> ikili trabzan yaptım. Doladım. Sıradaki boşlukta bir tane tekli trabzan yaptım. Ve sıradaki boşlukta bir tane sık iğne yaptım. Tepe noktasına da bir tane sık iğne yaparak diğer boşluğa dönüyorum. Bu şekilde diğer kısımları da tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıra tamamlandı arkadaşlar. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Bunun için bu ilk karşıma çıkan sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. İki tane daha yapıyorum sırasıyla. 2, 3. Toplam 3 sık iğne oldu. Sonra bir tane ipimi dolayarak tekli trabzan yapıyorum. Bir seferde alarak. Sonra yine doladım. İkili trabzan yapıyorum. Bir daha doladım. 3 seferde alarak bir trabzan yapıyorum.
Bir daha doladım. 2 sefer doladım ama bunda. Sıradaki noktaya trabzan yapıyorum. 2 ilmeği bir aldım. 2 ilmeği bir aldım. 2 ilmeği bir aldım. Uzun bir trabzan oldu bu. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Zincirlerim çok sıkı olmasın. 2 kere doladım. Aynı noktaya bir trabzan yaptım. Yine uzun trabzandan. 2 ilmeği bir aldım, 2 ilmeği bir aldım, 2 ilmeği de bir aldım. Bir kere doladım. Sıradaki noktaya trabzan yapıyorum. Tek aldım, ikili aldım, ikili aldım. Doladım. Noktaya, sıradakine ikili trabzan yaptım. Doladım. Hepsini bir seferde alarak tekli trabzan yaptım. 3 tane de sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Bir tane köşemiz oluştu. Şimdi buna devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz karışık gibi ama takip ederseniz doğru olacağından eminim. Bir tane doladım. 3 tane sık iğneden sonra. Sıradaki noktaya bir tane trabzan yapıyorum. Tekli. Doladım. İkili trabzan yaptım. Doladım. 3 seferde alarak bir trabzan yaptım. Burada farkındaysanız hani şöyle bir durum var. Trabzanlar gitgide büyüyor. Bir dahaki trabzanı çift dolayarak yapıyorum. Sıradaki noktaya ikisini bir aldım, ikisini bir aldım, ikisini bir aldım. 3 tane zincir. Böyle birazcık esnek olsun, çok sıkı olmasın. 2 kere doladım aynı noktaya. Diğerini yaptığım noktaya. Bir tane daha uzun trabzan yapıyorum. Bir kere doladım. Sıradaki noktaya 3 seferde alarak trabzan yaptım. Doladım, ikili trabzan yaptım. Tekli trabzan. 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. İkinci köşemiz de oluştu. Şimdi yine devam edelim. Bir tane doladım, tekli trabzan yaptım. Doladım, iki seferde bir trabzan yaptım. Doladım. 3 seferde alarak bir trabzan yaptım. 2 kere doladım. Sıradaki noktaya uzun trabzan yaptım. İkili, ikili, ikili alarak. 3 zincir.
Başladığım, yani bu son yaptığım trabzan olduğu noktaya iki kere dolayarak uzun bir trabzan yine yaptım. Burası köşe oluyor arkadaşlar. Doladım bir sefer. 3 seferde alarak bir trabzan yaptım. Doladım, 2 seferde aldım. Doladım, tekli trabzan yaptım. 3 tane sık iğne. En zor sırası buydu. Bunu doğru yaparsak gerisi kolay. Son köşe kaldı. Şimdi bir tane doladım. Sıradaki noktaya bir tane tekli trabzan. Doladım. İkili trabzan. Doladım. 3 seferde alınan trabzandan doladım. 2 sefer. İkili ikili alarak uzun trabzandan yaptım. 1, 2, 3 zincirim. Doladım. Bu uzun trabzanı yaptığım noktaya bir tane daha aynısından yapıyorum. Doladım. 3 seferde alınan trabzandan 1, 2, 3. Doladım, tekli trabzan. 2 seferde alınan trabzan. Doladım. Tekli trabzanımı yaptım. Eğer sayıları aynı yaptıysanız burada sayıların denk gelmesi lazım. Başladığım noktaya geldim. Geldiğim noktaya şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. İlmek sabitleme. Ve şeklini aldı motifimiz. Bir sıra daha yapacağız. İsterseniz o sırayı renkli de yapabilirsiniz. İsterseniz beyaz. Ben beyaz yapmayı düşünüyorum. 2 zincir yaparak üst sıraya çıkıyorum. Burada gördüğüm her trabzanın sık iğnenin olduğu noktaya bir tane ipimi dolayarak bu şekilde bir tekli trabzan yapıyorum. Her noktaya. Sonrasında şu köşeye geldiğimde aynı şekilde bunun içine de 2 tane yapıyorum arkadaşlar tekli trabzanımı. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya yine 2 tane tekli trabzan yapıyorum. Boşluğa yani. Motifin kasmaması için, yoksa tek de yapabiliriz bunları. Ve sıra boyunca devam ediyorum bu şekilde.
Benim ipim biraz takılıyor. O yüzden yine boşluğa geldim. 2 tane yapıyorum buraya da. 3 tane zincirimi yapıyorum. Dönüyorum. Tekrar aynı boşluğa 2 tane daha yapıyorum. Bir boşlukta yani 4 tane oluşuyor arkadaşlar. Doladım ve devam ediyorum bütün sıra boyunca. Son köşedeyim. Aynı şekilde yapıyorum. 2 tane tekli trabzan, 3 zincir, 2 tekli trabzan daha. Devam ediyorum tekli trabzanlara. Sıranın sonuna geldim. Buradan bir ilmek alıyorum. Şu şekilde tığdan ilmeğimden geçiriyorum ve bir zincir yapıp kesiyorum ipimi. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.